Selim, sen gözlerini açtın. Allah'ım sana şükürler olsun. Biliyordum, beni bırakmayacağını biliyordum. Doktor bey, gözlerini açtı.
Tamam.
Selim?
Sakin olun. Sadece çok bitkin. Verdiğimiz ilaçların etkisiyle de uykuya daldı.
Tamam, ben bir an sandım ki.
Endişelenmenize gerek yok. Hatta sizi dışarıya alsak daha iyi olur. Lütfen.
Kenan, ne oluyor? Ters giden bir şeyler var.
Anne tamam, sakin ol.
Selim uyandı, gözlerini açtı.
Ne?
Uyandı mı? Çok şükür. Abla, Selim bana baktı, gülümsedi.
Kızım, doğru mu söylüyorsun?
Uyandı anne, Selim uyandı.
Allah'a şükür. Oğlum kendine geldi.
Allah dualarımızı kabul etti sonunda.
Kardeşim benim.
Yüce Rabbim yüzümüze baktı kızım. Evladımı bize bağışladı.
Şükürler olsun.
Nasıl? Onu görebilir miymişiz?
Şimdi uyuyor ama anormal bir durum yokmuş. Her şey normal.
Allah'ım kudretini bizden esirgemedin, şükürler olsun.
Ne oldu? Neredeyim?
Sakin olun. Şu an hastanede gözetim altındasınız. Karın boşluğunuza isabet eden kurşunu çıkarttık. Durumunuz gayet iyiye gidiyor.
Zeynep. Zeynep nerede? Yanımdaydı.
Eşiniz burada. Birazdan yanınıza gelecek. Daha fazla kendinizi yormayın.
Oğlumun durumu nasıl doktor bey?
Ne olur her şeyin yolunda olduğunu söyleyin.
Damadımın durumu nasıl doktor bey?
Sakin olun. Hastamız uyandı. Durumu da gayet iyiye gidiyor.
Oh, çok şükür.
Peki nesi varmış? Yani az önce ne olmuş?
İç kanamaya karşı verdiğimiz ilaçlar etkisini gösterdi. Endişe edilecek bir durum yok. İçiniz rahat olsun.
Allah'ım çok şükür.
Peki oğlumu ne zaman görebilirim?
Bunun için size haber vereceğiz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Geçmiş olsun İpekciğim. Çok sağ ol Melek abla. Yanımızda olduğun için de teşekkür ederiz. Selim benim de kardeşim sayılır İpek.